Evet, herkese tekrardan merhaba. Bugün çok eğlenceli bir Scratch Junior projesiyle sizlerle beraber olacağım. Hava biraz yağmurlu, keyifsiz bir an var. Evde oluşumuz zaten çok can sıkıcı ama biz bugün yaptığımız projeyle çok eğleneceğiz. Scratch Junior daha önce bahsettiğim gibi beş yaştan itibaren çocukların kodlama öğrenebilmeleri için kullanılan bir platform. Ev işaretine bastığımızda daha önce oluşturduğumuz projeler karşımıza çıkıyordu. Ve yeni proje oluşturmak için artıya basıyordum. Bugün tek tek e, nerelerden neler yaptığımızdan bahsetmeyeceğim de e, konu üzerinden, yani proje üzerinden e, buradaki komutların işlevlerini tekrar edeceğim. E, ve böylelikle daha eğlenceli bir hale getirmiş olacağız. Çocukların dans ettikleri yeşil bir alanda oynadıkları bir e, proje hazırlayacağım. Bunun için ihtiyacım olan şey e, çocuklar. Bu yüzden birkaç tane çocuk seçeceğim. Kırmızı elbiseli, mavi tişörtlü böyle birkaç tane çocuk seçelim. Bunlar yirmi üç Nisan'dan e, hazırladığım projeden kalan balonlar ve bayraklar. Onlarla da birazdan çalışma yaparız olmazsa. Bir tane balon ekleriz. İlla ki bayram olmasına gerek yok sonuçta, değil mi? E, şimdi tıkladım. Yeşil bir alan istiyorum. Arka plan eklemek için biliyorsunuz, artık söylemiyorum. Buradaki kısma tıklayacağım ve bu şekilde çocuklarımın olduğu bir kısım yaptım. Şimdi onlara kodlama kısmına geldi. Buradaki mor tişörtlü çocuk yeşil bayrağa bastığımızda konuşmaya başlasın. Ne desin? Haydi dans edelim desin. Haydi dans edelim desin ve e, bir haber uçursun. Ne renk bir haber uçursun? Turuncu olabilir, kırmızı olabilir. Fark etmez. Bizim istediğimiz bir haber rengi. Kırmızı haberi uçursun dedim. Haliyle kırmızı elbiseli kızın ne renk haber açması lazım? Kırmızı haber açması gerekiyor. Geldim, dedim ki e, kırmızı haberi açtığında kızım nasıl dans etsin? Diyorum ki on iki defa böyle dönsün, on iki defa bu tarafa doğru dönsün. Daha sonra ileri doğru kaç defa gitsin? iki defa gitsin, zıplasın ve bunları sürekli olarak tekrar etsin. Peki şu an eksik olan bir şey var mı? Ne olabilir eksik olan şey? Müzik. Çünkü dans ediyorlar şu an, değil mi? Bu yüzden geldim yeşil butona tıkladım. Ses kaydı yapacağım ama bazen buradaki ses kaydı mikrofon işareti sizde gözükmeyebilir. E, tabletlerinizde veya iPad'lerinizde bu mikrofon işaretinin çıkması için ayarlar kısmına gelip e, oradan mikrofonu kullanan uygulamalar kısmında e, Scratch Junior e, uygulamasını aktif hale getirmeniz gerekiyor.
Bunu aktif hale getirdikten sonra göreceksiniz ki buradaki mikrofon işaretiniz çıkmış ve ses kaydı yapmaya artık hazırız. Kırmızıya bastığımda ses kaydım başlıyordu. Ben ikinci bir cihazdan şimdi müzik açacağım ve ses kaydını başlatacağım.
Oyna sen de hayat güzel, haydi durma dans et eğlen haydi şimdi alkışla. Dans et eğlen haydi şimdi ayaklar. Dans et eğlen haydi şimdi ayaklar. Dans
Bu şekilde e, kare olan butona bastım ve e, artık onaylamak için tik işaretine basıyorum. Bakın burada bir olarak, yani bir e, ses kaydı olarak geldi ve diyorum ki kırmızı mektubu açtığımda buradaki ses kaydı da çalışmaya başlasın. Yani bu iki kod aynı anda çalışmaya başlasın ve bu da sürekli olarak tekrar etsin. Yani müzik de sürekli olarak çalsın. Şimdi gelelim artık üçüncü çocuğuma, yani mavi tişörtlü çocuğuma. Diyorum ki o bu sefer bu işareti kullanarak çalışsın. Peki bu işaretin anlamı ne? Ee, dışarıdan herhangi bir kuklayla iletişim halinde, etkileşim haline girdiği zaman kodları çalışsın demek. Nasıl yani? Benim burada hareket eden kuklam hangisi? Kız karakterim dans edecek ve dans ettiğinde buradaki mavi tişörtlü çocuğa çarptığı zaman o da hareket etmeye başlayacak. Bu yüzden geldim bunun yanına, diyorum ki o da iki defa ileri gitsin, sonra böyle bir dönsün, tekrar dönsün, yani sağa ve sola dönsün, sonra zıplasın ve sonra beş kez ileri gitsin ve bunları sürekli tekrar etsin. Aynı şekilde buradaki çocuğum da ne yapıyordu? Duruyordu. Ona da diyorum ki o da bir tanesiyle etkileşim haline girdiğinde o da zıplasın, yukarı doğru gitsin bir kere, sonra zıplasın, sonra ileri doğru gitsin. Bu şekilde bunları sürekli tekrarlasın. Bunu yapmış oldum. Şimdi birkaç şey daha ekleyelim. Mesela ne ekleyelim? Balon ekleyelim demiştik. Balonu ekleriz. Kuş ya da kelebek var mesela burada. Bir kelebek gördüm. E, diyelim ki kelebek yeşil bayrağı bastığımız anda çalışsın ve e, sürekli tekrarlasın. Ya da on kez tekrarlasın, sürekli tekrarlamasın. on kez bu tarafa doğru, yani sağa doğru gitsin. Daha sonra on kez sola doğru gitsin. Ve bunu, bunu sürekli tekrarlasın. Bunu da on yapalım. on kez sola, on kez sağa gitsin ve bunları sürekli tekrarlasın. Gelelim şimdi kız çocuğuma bir e, balon yapmaya. Bunu nasıl yapacağım? Yani e, Scratch'imin bana sunduğu karakterler dışında kendim nasıl karakter çizeceğim?
Burada bakın fırça karakteri vardı, butonu. Bu butona bastığımda benim e, bazı özellikler sunuyor karşıma. Yuvarlak işaretini seçtim ve tam bir yuvarlak yapmayacağım. Neden? Balon böyle hafif e, oval şeklinde oluyordu. Geldim, bunu yaptım ve daha sonrasında böyle tutması için bir ip e, koydum. Ve buraya da renk, e, balonuma da bir renk ekleyeceğim. Ne renk olsun mesela? Mavi bir balon olsun. Geldim, tıkladım ve kızın eline bu mavi balonu koydum. Diyeceğim ki bu sefer yeşil bayrak bas-, basıldığında değil de, e, tıklandığında, yani balonun üzerine dokunduğunda çalışmaya başlasın. Peki ne yapsın? Yukarı doğru gitsin balonum. Çünkü uçacak ya balonumuz. Yukarı doğru gitsin. Kaç defa gitsin? beş defa gitsin ve gittikten belli bir süre sonra kaybolsun. Neden bunu diyorum? Çünkü belli bir süre sonra yukarı çıktıkça balonumuzu biz göremez hale geliyoruz, değil mi? Bu her zaman oluyor. Siz de balonu yukarı fırlattığınız zaman o kadar fazla uzaklaşıyor ki bir süreden sonra onu göreme, e, göremiyorsunuz. Aynen bunun gibi bir örnek yapmış olacağız. Şimdi bütün her şeyi çalıştırmak için burada ekranı büyütmeye bastığımda ve çalıştırmaya bastığımda kodlarım hareket etmeye başlayacak. Bakın tıkladım balonumun üstüne.
Oyna sen de hayat güzel, haydi durma dans et eğlen oyna sen de hayat güzel, haydi durma dans et eğlen haydi şimdi alkışla.
Uçtu.
Dans et eğlen haydi şimdi ayaklar. Dans et eğlen haydi şimdi ayaklar.
Bu şekilde hareket ediyorlar. Ee, birbiriyle iletişime geçtiklerinde hareket etmeye başladığını görmüşsünüzdür. Burası önemli bir noktaydı. Yani birbirlerine değdikleri anda çalışmaya başlıyorlardı. Evet, bugünlük projemiz bu kadar aslında. Ee, dediğim gibi siz etkinliklerinizi çoğaltabilirsiniz. Ee, devamının gelmesi için mutlaka kanalıma abone olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.